Nilüfer ilçemizde yüzüncü yıl ve yirmi dokuz Ekim mahallelerimizi e, olmak üzere e, Ayvalıdere'nin ayırdığı mahallelerimizde yaşayan hemşehrilerimizin yaya ulaşımlarını kolayca sağlayabilmek adına daha önceden bize köprü ihtiyacıyla alakalı talepler iletilmişti. Ve ekip arkadaşlarımıza gerekli incelemeyi, araştırmayı yaptılar ve e, özellikle mahalle muhtarlarımızın da onayını alarak iki adet e, köprü yeri tespit edildi ve köprüyle alakalı imalatlar tamamlandı. Uzunlukları yaklaşık otuz metre ve genişlikleri üç buçuk metre. E, tabii e, Ayvalıdere'nin üzerine özgün bir tasarımla ve silüette köprü inşası için çelik konstrüksiyon üst geçit, üzerine alüminyum döküm korkuluklar, ahşap zemin kaplama, e, dekoratif aydınlatma elemanlarıyla konforlu ve estetik bir görünüm oluşturdu. Tabii e, şunu ifade edeyim, biz köprüleri bir süre önce açtık, kullanıma başladı ama takdir edersiniz ki Ayvalıdere e, öncesinde birçok derenin veya birçok atığın gelip birleştiği bir yer ve şu an bulunduğu ortam itibariyle de sıkıntılı. Ee, özellikle yaz aylarında bu sıkıntı kendini hissettiriyor, akışkanlık olmadığı için. Şimdi ekip arkadaşlarımız hızlı bir şekilde onunla alakalı bir fizibilite yapacaklar ve inşallah Onun da bertaraf edilmesi adına neler yapabiliriz noktasında çalışmalarımızı hayata geçireceğiz. Ben özellikle bu bölgeyi kullanan vatandaşlarımızdan tabii şunu da istirham ediyorum. Burada güzel yürüyüş yolları var. Burada e, farklı spor alanları var. E, dolayısıyla da e, bölgeye ne kadar sahip çıkarsak, e, çöp atmazsak, e, etrafına kadar korursak ki biz Büyükşehir Belediyesi olarak inşallah üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz. E, daha kullanışlı olur, daha fazla insan istifade eder diye düşünüyorum.
iki bin beş yılından beri biz e, önceki dönem muhtarımızla beraber bunun savaşını hep vermiştik. İlla köprümüz olsun, üst geçidimiz olsun ve bugün e, benim dönemime kısmet oldu. Köprüler ve e, üst geçidin yapılması beni de mutlu etti, e, mahalle sakinlerimi de mutlu etti. Tekrar e, çok teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediye'mize, tüm ç-, emeği geçen çalışanlara.
Ama bana da bir sürü yerden yazanlar oldu. Ya şimdi
Ve bir de genişliyor ve de topraklar aşağı doğru gidiyor. Biz ilk geldiğimizde burada iki taraflı da söğüt ağaçları.
duvarları boş gördüm biraz.
Çekiyorum başkanım.